Galata Köprüsü, Taksim Meydanı, Dolmabahçe Sarayı. Bu tarihi yerler sadece İstanbul'un değil, Sülün Osman adında bir dolandırıcının da sahnesiydi. Onun hikayesi, yaratıcılığıyla dolandırıcılığı harmanlayan bir dönemin mizahi ama düşündürücü yansımasıydı. Osman Ziya Sülün, namı diğer Sülün Osman, Türkiye'nin en zeki ve yaratıcı dolandırıcılarından biriydi. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İstanbul'da doğdu. Şehirdeki hızlı değişim ve göçle gelen yeni yüzler, onun gibi kurnaz biri için mükemmel bir ortam hazırladı. Sülün Osman'ın hikayesi sadece bir dolandırıcı değil, bir dönemin toplumsal zaaflarını da gözler önüne seriyor. Sülün Osman'ın ilk dolandırıcılığı ev sahibini kandırmakla başladı. Kirasını ödeyemeyeceğini anlayınca ev sahibine bu ev çok değerli ama ruhsat eksik, ben hallederim diyerek ekstra para aldı. Bu yöntemle evden çıkarılmak bir yana ev sahibini de borçlandırdı. Osman, Dolmabahçe Sarayı önünde yeni bir yöntem geliştirdi. İnsanlara saatlerini ayarlamak için küçük bir ücret ödemeleri gerektiğini söyledi. Saatlerin doğru ayarlanması devletin düzeni için önemlidir diyerek insanları kolayca ikna etti. Taksim Meydanı onun en sevdiği alanlardan biriydi. Meydana serdiği paspas üzerinden geçenlerden para talep etti. Paspasın belediyeden kiralandığını ve geçiş hakkı için ücret alınması gerektiğini söyleyerek insanların parasını topladı. Sülün Osman'ın en meşhur dolandırıcılığı Galata Köprüsü'nü satmasıydı. Birkaç kişiye bu köprüyü alın, giriş ücretlerini siz toplayın diyerek büyük paralar kazandı. Ancak bir gün yakalandı. Mahkemede söylediği şu söz unutulmazdı. Memlekette Galata Köprüsü'nü satın alacak kadar saf insanlar olduğu sürece ben de satarım. Bir diğer hikaye, Tarzan Çetin olarak bilinen figürün evini satmaya çalışmasıydı. Ev sahibi durumu fark edince Osman'ı yakalayıp ilk dayağını attı. Bu olaydan sonra Sülün Osman bir süre dolandırıcılıkta daha dikkatli olmaya çalıştı. Osman eğlence hayatında da kurnazlığını sürdürdü. Bir barda kendisini zengin bir iş insanı olarak tanıttı. Kadınlara içki ısmarlıyor gibi görünerek hesabı onlara ödetti. Hatta bazen sadece eğlenmekle kalmadı, küçük borçlar alıp bir daha geri dönmedi. Bir dönem falcılık ve büyücülük yapmayı denedi. İnsanların inançlarını sömürmeye çalıştı. Ancak bu iş onun tarzına uymadı. Daha sonra ben dolandırıcıyım ama üfürükçü değilim diyerek bu alanı bıraktı.
Aziz Nesin, bir hikayesinde onun dolandırıcılığını konu edince Sülün Osman yazara dava açtı. Bu dava, Osman'ın ilginç karakterini bir kez daha ortaya koydu. Benim gibi birinin adını izinsiz kullanamazsınız diyerek kendini savundu. Sülün Osman, yakalanarak hapse girdiğinde bile kendine özgü bir yol buldu. Mahkumlara alın teriyle yaşamak adlı bir konferans verdi. İronik olsa da emeğin ve dürüstlüğün önemini anlattı. bin dokuz yüz seksen dört yılında Beyoğlu'nda bir otelde kalp krizinden hayatını kaybetti. Üzerinde kimlik bulunmadığı için kimsesizler mezarlığına defnedildi. Ancak hikayeleri onu unutulmaz kıldı. Sülün Osman'ın hikayeleri Türk sinemasına ve mizahına ilham oldu. Sadri Alışık'ın canlandırdığı karakterler ve Zeki Alasya'nın onunla yaşadığı anılar bu efsanenin adını nesillere taşıdı. Sülün Osman, insanların zaaflarını ve kolay yoldan kazanç elde etme hayallerini sömürerek tarihe geçti. Hikayesi, mizahla gerçekliğin buluştuğu düşündürücü bir dönem eleştirisi olarak hala anlatılmaya devam ediyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.